Evet, şöyle biraz yazalım. Aşağıya doğru indiği de belli olsun. Şurada az bir çıkıntı var şöyle. Ee, üzerinde bir kalınlık tortu tabaka oluşturuyor. Ee, yazıda olan hataları düzeltmek için. Ee, tasi uzun soluklu bir iş. Ee, bu tür celi yazılarda kazandıkça e, baktığın her harfte ha bak burayı gözden kaçırmışım. Burası ince ince isteyen. Yani bunu yaptığımızda buraya hemen usulca şu tarafa şöyle.
Sonradan yapılıyor.
Evet. He? İki nokta boşluk olması gerekiyor. Neden? Ölçü. Bunun ölçüsü bu. Burayla buranın arasında fark olması lazım. Burada bir buçuk. Oranları
Orayı bir türlü yapamadım zaten.
E, Cumartesi günü e, ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik Hüsn-i Hat kursumuz var. Kur'an'ı hem okuyoruz hem öğreniyoruz projesi kapsamında. Pazar gününde aynı saatte on dört ile on altı arasında e, halka açık, kadın erkek karışık, e, gerek üniversite öğrencileri gerekse lise ve diğer halkımızdan vatandaşlarımızın katkısı var. E, elli beşin üzerinde bir kayıtlı öğrenci listemiz var. Daha önceki yıllarda da biz Diyanet Gençlik Merkezi'nde hat kursları düzenliyorduk. Bu sene de boş geçmesin. Sağ olsun Müftü hocamız bize bu sınıfı tahsis etti. Kurslarımız başladı, devam ediyoruz. Teveccüh yoğun, güzel, merakı olan sanatseverleri, Hüsn-i Hat'a ilgisi olanları buraya bekliyoruz. Kurslarımız ücretsizdir. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar bu sanatı genç kuşaklara aktarmanın gayreti içerisindeyiz. Hüsn-i Hat, e, hat bir çizgi demek. Hüsn güzel çizgi, güzel yazı demektir. E, nereden çıkmıştır bu? E, İslam tarihinde e, vahiy katipleriyle başlar. E, Pirimiz Hazreti Ali Efendimiz'dir. E, şöyle bir tarifi vardır. El hattu mahfiyun fi ta'limul üstaz ve kıvamuhu kesratul meşk ve devamuhu din İslam. Hüsn-i Hat, e, hocanın öğretmesiyle, göstermesiyle öğrenilir. Kıvama gelmesi, güzelleşmesi çok yazmakla olur. Devamı dini mubin İslam'ı yaşamaktadır diye tarifi verdi. Tarifi vardır. Ee, o gün bugündür Müslümanlar Kur'an'ı en güzel bir şekilde yazmak için bu hüsn-i hatta yönelmişlerdir, ilgi duymuşlardır. Sabır isteyen bir sanattır. Gerçekten sabreden diğer e, derslerde olduğu gibi e, zafere ulaşır. Ben sabere, zafere, sabreden zafere ulaşır.
Kur'an'ı en güzel bir şekilde yazmanın gayreti içinde olmuştur. Bizim ecdadımıza da bu hüsn-i hat e, altın harflerle tarihe kayıt düşülmüştür. Vahiy Mekke'de nazil oldu, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı diye. Bugün hala öyledir. E, bizler de ecdadımızdan aldığımız bu mirası inşallah en güzel bir şekilde, bir şekilde temsil etmenin gayreti içerisinde olacağız. Biraz böyle.
E, Hüsn-i Hat'ta ilgim olduğu için başladım. E, iki yılımı tamamlamak üzereyim. E, bu yolu seviyorum.